Ne de olsa sevda başka şeydir. Olgun yaz başağı, güz ayvası. Bir ölümsüz lezzet her ısırışta, ömrün en güzel meyvası. Bir destanı Türk ki değme gitsin, yaralısı sevdalılardan bahseder. Bir gümüş kupada üç damla zehir, bakire belinde hançer. Al kordeleye sarılmış bir demet çiçek, İpek sütyende saklanan mektup. Ah, damar damar alnımdan elleri, kim bilir ne hafif bir yumuşaklıkla geçecek. İşte ellerim koynumda, yanındayım. Dışarıda kış rüzgarlarıdır esen. Avuçlarıma versen ayaklarını. Virginia'nın o hazin hikayesini ağzından, başım dizlerinde dinlesen. İşte ela gözlüm sırılsıklam, boğazıma kadar aşka batmışım. Ne kadar şarkı dinlemişsem ömrümce, hep senin niyetine tutmuşum. Yuvarlak bir çift bilek, bir sedef tarak, bir yelpaze. İpek elbiseler altında tiril tiril. Yüzlerce yıl evvel bir esir pazarında, kılıç gölgeleri altında bir civan taze. Güzeller güzeli Zehra işte, son ganimeti bir saltanatın. Altmış bin altın. Değer sultanım ela gözlüm değer. Sevda tatlı şimşeği beynimizin. Baş başa fotoğraflar, mendiller. Bir keman taksimi hazin hazin. Ağlamak saatlerce, yıllarca ağlamak. Bir güzel yaz sonu Kandilli'de, bir ince yağmur, bir zarif şemsiye. Zaman dursun, dursun da seyredeyim. Ürkek bakışlarla bostanede, uzaklardakine bir karpostal. on iki Eylül, sevgilerimle. İşte ela gözlüm sırılsıklam. Tepeden tırnağa sevdalıyım. Başıboş aşka bırakmışım kendimi. Neyleyim? Sakin ovalar, durgun göller, sevda içinde uyusun. İşte alnımda ter, kalbimde ter. Paramparça yırtılmış bakışlarım. Nar çiçeği gölgeler altında gözlerin büyüsün, büyüsün. Bu yol Kaf Dağı'na gider sultanım. Demir asa, demir çarık, ince yürek. İnce küpelerin ne de yaraşmış. Gözlerindeki kuzgun siyahı aşka. Demir asa, demir çarık, sevda gerek. Koçak attılar dolu dizgin. Civan gibi güzeller terkilerde. Kaf Dağı, işte bütün sisleriyle ela gözlüm ileride, ta ileride. Ben nasıl olsa sarhoş olurum. Başımda, gözlerimde, iliklerimde sevda. Ne şarap, ne rakı bu başka. Hiçbir şey benzemiyor aşka. Her ne zaman bir şarkı dinlesem, sevdalı bir hoş olurum.
Sevdalım, ela gözlüm, sultanım. Sevda ne de olsa başka şeydir. Yeni kapıda, mehtaba karşı sandalda. İşte katır tırnakları, gelincikler. Bir koku, bir koku hanımelilerden. Binlerce altın değer her anım. Bu sevda sultanım, bu başka. İnci küpelerin ne yaraşmış bu akşam. Gözlerindeki kuzgun siyah aşka. Şöyle bir içten öpmeni senin, bin tane cennete değişmem. Varsın yatağımız ipek olmasın. Güzel vücudun danteller içinde değilmiş, ne çıkar. O bütün tatlı saatlerinde gecenin, güneş perdelere gelene kadar, kollarında bulutlarda gibiyim. Mehtap, saçağımızdaki buzlarda, odamıza bir soğuk aydınlık dolmuş, gözlerin gözlerimde, boynumda sımsıcak kolların, gündüzki yorgunluğum kaybolmuş. Seni her an minnetle yad ederim. Sen şimdi şarkılarla evimdesin, sahibem, efendim, ela gözlüm, gözlerinden öperim. Boydan boya bekçi düdükleri sokaklarda, gecemiz huzur içinde ela gözlüm. Öpüşlerin öpüşlerin ard arda, hem sevgi hem şefkat dolu ellerin. Ne olur yine böyle yarında, binlerce şükrediyorum hayata geldiğime kollarında. Bir başka lezzet var hayatta ela gözlüm. Öteki alemlere bilmek istemem. Şöyle bir içten öpmeni senin, binlerce cennete değişmem. Nereye gitsem, nereye baksam, sevdalı sevdalıdır gözlerim. Anlarlar diye herkeslerden bakışlarımı gizlerim. Ağaçlar, dağlar, çehreler. Yemyeşil gözlerimde yaz kış. Bir şarkı etrafta inceden ince. Yıldızlar pırıl pırıl donanmış. Dost yüzü saat kulesi meydan. Sisler içinde bir köprü uzanmış. Mendilin düşmüş vermişim. Eğilmişim güzel dizlerinden. Bir parmak yukarısını görmüşüm. Bencileyin dertlere ela gözlüm. Lokman da deva bulamazmış. Seni saçların, aziz vücudun, hatıralarınla berrak ve nemli taşıyamayacak dizlerim. Titrek kollarımı beline bir hoyrat kemer gibi bağlamışım. Yakanda bir çiçek teru taze, bir küçük faytonda göz göze, diz dize. O sevimli kır otelinde yaz günü. Hancı halden bilir, babacan hancılardan. Basma perdeli bir oda vermiş bize. Bir toz kalkmış yollardan, yoncalardan. Göğsünden, saçlarından bir güzel kadın kokusu.
Bir şişe yıllanmış şarabın başında bana ömrünce sürecek bir sevdayı mahmur bir gülüşünle vermişin. Bileklerinden, parmak uçlarından, inceden telli avuçlarından doya doya öpmüşüm, ağlamışım. İnsan bir kere sever severse, ister yedisinde, ister yetmişinde olsun. Benim ömrüm hep dumanlar içinde geçti. Bir rüzgar bulup da serinleyemedim, oh diyemedim. O küçük meyhanede sabah akşam, manastır meyhanesinde bir şehirde, üç masa, bir radyo, bir de ben. Meyhaneci tabak silerdi, köfte yapardı. Kırmızı turplar eski günlere karışır, içer içer ağlardım. Küçük gözleriyle bir kız bakardı takvimden. Kadehimi kaldırırdım gülüşüne. Vefalıydı, iyi kalpliydi, güzeldi. Sarhoş olurduk beraberce. Seni o kıza benzetirdim ela gözlüm. O gülümseyen, içen kıza takvimdeki. Onun saçları yeşil, yanakları al aldı. Kızın hemen yanı başından ağaçlı bir yol uzardı. Bir patika, sonra, sonra bir gök, mavi, bir deniz yemyeşil, bir dudak geçerdi içimden upuzun seslerle. Bir gül açardı bilirdim uzaklarda. Bunlar hep geçmiş ela gözlüm, geçmiş. Ağlaştıklarımız, kavgalarımız, şimdi sarmaşıklar gibi kollarımız. Sen kadınsın en tatlı çağında, ben en sevdalı yaşında erkek. Bırak bir kedi gibi yatayım kucağında, dizlerini, göğüslerini seyrederek.